Hocam şimdi Yunanistan'ın her yerinde 17 noktada 17 ada zaten silahlandırıldı. Ve aynı zamanda başta 16 kilometre mesafede Türkiye'ye Dede Ağaç gibi birçok üsler Amerika Birleşik Devletleri tarafından donatıldı. Asker bile oraya koydular. Hedef Rusya değil. Hedef ne?
Yunanistan şu anda ilginç bir ülke. Yani biz Cumhuriyeti kurduğumuz zaman Yunanistan nüfusu 9-10 milyonmuş. Bizim de 11 milyonmuş.
Evet, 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 evet.
Yani başa baş bir nüfusumuz varken bugün Türkiye doğru bir nüfus politikası, mübadele ve doğru bir göçmen politikasıyla biz bugünlere kadar gelmişiz ve şu anda 85 milyon.
Politikasıyla, evet. 85 milyon mülteciler dışındaki sayı mıdır?
Mülteciler dışındaki, yani biz mülteciler
O zaman 95 milyon civarında mıyız biz? 90-95 milyon muyuz?
90 diyelim de, yani bu Ümit Özdağ Hoca şu anda şey yapmasın artık.
90'ın ortasını bulalım diyorsunuz. Evet. Onun değirmenine su taşımayalım.
Yok estağfurullah.
Hayır, taşımayalım yani. Biz doğruyu söyleyelim. Evet.
Ya biz bir 5 milyon, yani devletin resmi rakamlarını açıklamış olalım.
Evet. 85 artı 5 mi diyoruz o zaman?
Evet, 85 artı 5'teyiz şu anda.
5. Çünkü 85 diyor çünkü hükümet açıklamasında devamlı.
Evet.
Evet.
Şimdi bu şöyle bir şey Rıdvan Bey. 1960 yılında Türkiye'nin nüfusu 27 milyonmuş. 60 yılında.
60 yılında.
60 yılında 27 milyon.
Vay canına.
Almanya'nın nüfusu 72 milyonmuş. Yani 2 ile 7'yi yer değiştirin.
Evet.
Bugün Almanya'da, Türkiye'de hemen hemen aynı nüfusta.
Aynı. Evet, evet.
Şimdi nüfus projeksiyonu olarak biz iyi durumdayız. Bizim nüfusumuz 15-60 yaş nüfus.
Yunanistan nüfusu ne şimdi?
Onlar da 13 milyon kadar yani.
13 milyon. Bu kadük kalmışlar.
Evet, yani onlar da öyle nüfus anlamında geri. Şimdi tabii bu ülke hem nüfus anlamında geri kaldığı gibi sanayi anlamında da geri. Yani Yunanistan'ın bir tek turizm geliri var. Bir de işte uluslararası ticarette o deniz filoları var.
Evet.
Onun dışında çok ağır bir endüstriyel birikim yok. Ve Yunanistan yıllarca Avrupa Birliği'ni dolandırarak ekonomisini geliştirdi.
Evet, evet. Aynen devam ediyor aslında yani.
O devam ediyor. Zaten onun için de Angela Merkel'in
Bağımlılığı devam ediyor. Evet.
bu pigsler yüzünden, yani pigs İngilizce'de domuz demek. Bu pigsler yüzünden biz kendi refahımızdan vazgeçmek zorunda mıyız diye bir cümlesi vardı. Ondan sonra onu açıklamasını istediler. Pigs ne demek istiyor? Domuz mu bunlar diye. Hayır dedi, ben Portekiz, İtalya, Greece yani Yunanistan ve Spain, İspanya'yı kastettim diyerek ben bu ülkelerin baş harflerini söyledim dedi.
Tabii, tabii. Evet.
O da bir kelime hareketi yaparak ifade etmiş oldu.
O da evet, domuz gibi çıkmış oldu. Evet, evet.
Ama orada siesta fiesta biliyorsun, sabah şu saat, öğleden sonra tatil, sabahtan tatil, çarşamba sabah öğleden önce tatil, cuma öğleden sonra tatil.
Evet, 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 evet. Evet, evet, evet.
Yani haftalık çalışma süreleri bile neredeyse bizim çalıştığımızın yarısı kadar çalışıyorlar.
Devamlı tatilde olan bir ülke konumunda.
Evet, bir de böyle anlıyor. Olmadan yiyecekler. Hem pastası duracak hem karnı doyacak. Öyle bir ülke durumunda Yunanistan. Şimdi Yunanistan'ın bu silahlanma Telaşı tabii çok ilginç bir şey. Ama öncesinde şöyle bir şey var. Avrupa Birliği'ne bunların 260 milyar euro civarında bir borcu vardı.
Çok büyük borç değil mi nüfusa göre?
Borçları vardı. O zaman da Avrupa Birliği'nin patronu olarak Merkel onları ziyarete gitti.
Evet. Merkel vardı. Angela Merkel, evet.
Bunlar her yere işte go home Merkel, işte yani defol Merkel anlamında yazılar.
Atina'nın anahtarını almaya gelmişti, hatırlıyorum.
Evet, öyle dediler.
Evet.
Yani Merkel'e hakaretler, her yerde protestolar falan.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Ama Merkel geri döndü. Bu sefer bütün havaalanları ve limanların kullanım hakkını Almanya almış oldu.
Almanya aldı.
İşte Pire Limanı'nı Çin'e verdiler.
Nasıl Amerika'ya geçti bunlar?
Adaları Amerika'ya verdiler. O havaalanları Almanya'da.
Yani şey yaptılar, işgal ettiler Yunanistan'ı.
Yani şu anda aslında Yunanistan diye bir devlet, sadece Yunanların yaşadığı bir ülke var.
Evet.
Ama onun fiili anlamda ticaret, havaalanları, güvenliği falan her şeyiyle başka ülkelerin tasarruf altında olan bir ülke durumunda.
Yunanlarla ilgili biraz sonra bir yorum yaptım dün. Arkadaşlar hazırlıyorlar. Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Zafer dememiş, 9 Eylül için barış demiş.
Barış'ın barış.
Şimdi yani onunla ilgili hazırlıyor arkadaşlar. Hazırlasınlar. Onu vereceğim ben. Bir yorum yaptım size dün.
Şu Yunanistan'ın şeyini bir şeyi bitirelim.
Tabii lütfen. Abi lütfen bitirin. Evet, bitirin. Evet.
Orada aklımda bir konu vardı.
Sonra hazır olunca da siz bitirince de o yorumu vereceğiz.
Tamam.
Evet.
Yunanistan İsrail'le savunma işbirliği anlaşması yaparak birkaç tane atraksiyon yaptı. Birisi F-16 pilotlarının ve savaş pilotlarının İsrail'de eğitilmesiyle ilgili.
Evet, evet.
Gitti oradan eğitim aldı. Arkasından Heronlar aldı İsrail'den. Heronları da alma gerekçesi şey, ben göçmen hukuk dışı, yasa dışı göçmen geçişini engellemek amacıyla onları izlemek istiyorum dedi.
İzlemek istiyorum onu. Tespit edeceğim onu diyor. Evet.
Ama bu savunma sistemi biliyorsun, Heronlar sadece uçan bir şey, cihaz değil.
Evet, evet, evet.
Aşağıda onun bir radar sistemi, görüntü sistemi, onun değerlendirme analiz merkezleri oluşuyor.
Evet, evet.
Tabii Yunanistan'la biz sınır olarak hani bağırsak sesimiz duyulacak kadar mesafede olduğu için dolayısıyla karşı kıyıları da gözlemlemenin bir aracı haline getirmiş oldular Yunanistan bu Heronlarla falan.
Evet. Evet, evet, evet.
Bu tabii iki Avrupa Birliği, iki NATO ülkesinin bu şekilde birbirlerine düşmanca bir tavırla silahlanma yarışına girmesi çok akıl işi değil.
Evet.
Yani Yunanistan açısından değil. Çünkü Yunanistan'ın böyle bir tehdidi yok. Biz Yunanistan'ı tehdit eder bir pozisyonda değiliz. Eğer öyle bir şey olmuş olsa zaten işte 12 adaların Lozan Anlaşması'na aykırı bir şekilde silahlandırılması bile bizim için pek çok hukuki mücadelenin ve müdahalenin bir aracı haline gelebilir. Biz başka türlü davranabiliriz. Biz sadece Kardak'ta bir müdahil olduk.
Yani.
İşte o zamanki bizim komandolar gittiler, gerekeni yaptılar ve döndüler. Şimdi Yunanistan'ın bu şekilde bir davranışı aslında biraz önceki açıklamış olduğumuz Afrika üzerindeki politikalarında başarıya ulaşamayan Fransa'nın da kışkırtması. Çünkü onlar da oraya Raptor Çeşitli uçaklar, Rafale uçaklarını falan verince bu Fransa'nın da bir teşviki, Amerika'nın biraz oyun bozan, Türkiye açısından oyun bozan davranışlarını bloke etmek anlamında Yunanistan'ı şu anda bir Truva atı gibi öne doğru sürüyorlar.
Evet.
Ancak inanıyorum ki biz 26 Ağustos geliyor, 30 Ağustos geliyor.
26 Ağustos geliyor. Yarın 26 Ağustos. Evet.
Yani Türkiye Ağustos ayında bu olayları hatırlatacaktır tekrar.
Evet, evet.
Biz o anlamda görüyoruz ama bizim derdimiz barış. Biz yurtta sulh, cihanda sulha inanan bir insanlarız.
Evet, bundan sonraki süreçte barış ama savaşsa savaş, savaşta elde edilen bir zaferdir.
Evet.